Samsun Atatürk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mustafa Bilir Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası elli bir kilo mücadelesinde kırmızı köşede Emirhan Karaca, Amasya, mavi köşede Furkan Karabulut, Mersin. Maçın orta hakemi İsa Demir. Mikrofon başında ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı ve Dursun Ali hocamızla birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet, sarılmalar başladı. Hakem etrafında dönme diyor. Bu arada e, Emirhan Karaca kafasını eğiyor. Bu arada avuç içi vurma uyarısı aldı. Sağ direk. Ayakları kaydı. Tekrar kaldığı yerden maç devam ediyor. Sol direk. Kırmızı köşeden Emirhan'a her an ihtar gelebilir. Sol direk. Sol direk. Sol direk daha. Sağ direk.
Bir hayli e, distans ayar tutulamayan bir karşılaşma olmaya başladı. Evet, bu arada bu arada kafasını eğdirine dair bir ihtarı aldı Emirhan Karaca. Tekrar kafasını eğiyor. İtme var. Evet, birinci round sona erdi. Evet, burada gördüğümüz kadarıyla mavi köşe dört bir önde görünüyor şimdi şu anda. Kırmızı köşede Emirhan Karaca'nın biraz daha kendisini toparlaması lazım. Biraz daha derli toplu oynaması lazım. Fazla kafasını eğiyor e, ve e, dik oynayamıyor. E, bu şekilde kendisini toparlarsa e, maça ortak olur. Yoksa işi bir hayli zor. Evet, e, Gong'la birlikte e, ikinci round başladı. Evet, tekrar kafasını eğdi.
Evet. Evet, bu arada pil bitmiş hocam. Maalesef e, farkına varamadık pilin bittiğine. Ee, birinci round bitti. Birinci round boyunca pilin bittiğini fark ettik.
Birinci round
Evet.
ikinci ihtarı aldı. Kırm- kırmızı köşe ikinci ihtarı da aldı. Maç zaten dört bir, dört bir mavideydi. Kırmızı ikinci roundda ikinci ihtarı aldı. Bir de yumrukla down olunca, yani yere düşünce orta hakem de maçı bitirdi.
Evet.
Mavi köşe R S C ile kazanmış oldu. Yani orta hakem kararıyla kazanmış oldu.
Hocam aslında kırmızı köşeli Emrah e, Karaca on dokuz Mayıs Üniversitesi Yaşar Doğu Spor Bilimleri Fakültesi'nde öğrenci.
Evet.
Gençler Liseler Türkiye Şampiyonluğu var e, kırk dokuz kiloda iki bin on yedide. Büyükler Grup ikincisi var iki bin on dokuzda.
Tamam da Sonuçta e, yakışır, yakışır bir maç yapmadı.
Demek ki bu maça iyi hazırlanmadı mı diyelim hocam?
Daha önce e, oldukça e, liselerde, üniversitelerde başarılı olmuş bir sporcu ama e, ama burada kendisine yakışır bir maç yapmadı. İkinci roundda R S C ile kaybetti.
Evet. Furkan Karabulut elli bir kilonun Türkiye şampiyonu. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
yetmiş bir kilo müsabakası. Kırmızı.